Doğubeyazıt'ta İlayda ayakkabıcılık satılık uygun fiyata ayakkabı. Şöyle gördüğünüz gibi ee, burası stat yolu. Ee, burası da sağlık ocağı giden yoldur. Ee, şimdi içeri geçiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Çeşit çeşit malzemeler bulunuyor. Şöyle ayakkabı, çocuk ayakkabı olsun, bayan olsun, erkek olsun hepsi bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bayan ayakkabı olsun, komple hepsi. Şöyle. Burası Ağrı Doğubeyazıt stat yolu. Satılık uygun fiyata ayakkabılar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Bunlar da e, çocuk ayakkabı. Şöyle botlar var bu kışlık için. İşte şöyle gördüğünüz gibi kışlık ayakkabılar bulunuyor. Yani erkek bot ayakkabılar. Ee, eğer buraya gelmek isteyen e, bu numarayı arasın. Buranın sahibi numarasıdır. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yetmiş iki sıfır dört yirmi dört. Ağrı Doğubeyazıt Stat Yolu İlayda Ayakkabıcılık. Şöyle görüyorsunuz.
İşte şöyle bütün ayakkabılar bulunuyor. Başka bir şey var mı?
Bugün bayan, bayan çizme uzun da var. Ama burada herkes de
Şöyle. Evet.
Çizmeler hepsi bayağı indirim yapmış.
Komple indirimli ayakkabılar bulunuyor. Eğer almak isteyen veya gelmek isteyen adresi ve numarasını söylemişim. Direkt gelebilirsiniz. Ağrı Doğubeyazıt'tan uzun e, çizme de bulunuyor.
Uzun çizme var, her çeşit var.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Yeni model babetler var tabii.
Evet, onu çektim.
Evet.
Kapatıyorum.
Tamam.